Sevgili çocuklar, 4. sınıf trafik dersine hepiniz hoş geldiniz. Sibel öğretmenle bugünkü trafik dersinde konumuz trafikle ilgili meslekler ve kurumlar. Evet, trafik neydi çocuklar? Trafik, ulaşım yollarının yayalar ve her türlü taşıt tarafından kullanılmasına trafik deniyordu. Ve trafikte yer alan yaya, sürücü ve yolcuların ayrı ayrı görevleri vardı ki trafiğin düzenini koruyabilsinler, kazalara engel olabilsinler diye. İşte bunların yanında trafikte rol alan, etkili olan ve düzeni sağlayan çeşitli meslekler ve kurumlar da yer almaktadır. İşte bugünkü dersimizde sizinle bu trafikle ilgili olan meslekleri ve kurumları göreceğiz. Trafikle ilgili mesleklere baktığımızda şöyle bir şablon hazırladım ben. Öncelikli olarak trafiğin tabii ki en olmazsa olmazı kimler var? Trafik polisleri var değil mi? Trafiğin düzeninin sağlanmasına en etkili kişiler. Daha sonra şoför, daha sonra vatman, pilot, kaptan ve makinist. Şimdi bunlar kimler öğretmenim? Bunları size ben kitap üzerinde daha ayrıntılı göstereceğim. Zaten ders kitabınızdan ulaşabilirsiniz. Ben burada resimlerde yer aldığı için çocuklar tekrar kağıda geçirmedim. Sizler not alırken buradan defterinize bu şekilde geçirebilirsiniz. Öncelikle trafik polisi dedik. Karayolları ve Trafik Kanunu yönetmeliğine göre trafikte yer alan mesleklerden öncelikli kişi trafik polisi. Trafik kurallarına uyulmasını, trafiğin düzenini ve akışını sağlayan kişidir trafik polisi. Ayrıca araçlarda bulunması gereken belgeleri denetler. Trafik kazaları ile ilgili kaza tespit tutanağı düzenler. Trafik suçu işleyenler hakkında tutanak düzenler ve gerekli işlemleri yapar. Kurallara uymayanlara ceza işlemler uygular. Trafik polisi bizlerin can ve mal güvenliğini korumak için çalışır. Biliyorsunuz trafikte düzeni sağlayan unsurların en başında gelen trafik polisidir. Trafik polisi olmadığı zaman diğer biz uyarı levha ve cihazlarını dikkate alıyoruz. Önemli ikinci mesleğe baktığımızda şoförler. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş motorlu taşıtları kullanan kişilere biz şoför diyoruz çocuklar. Aynı zamanda kendisi bireysel aracını kullanan kişiler de kendi aracının şoförüdür. Bunun dışında bir diğer taşıt sürücüsü olan vatman. Vatman tramvay sürücüleridir çocuklar. Çok belki günlük hayatınızda duyduğunuz bir kelime değil ama tramvaya artık demiryolu ulaşımı yaygınlaştıkça şehirler içerisinde de çocuklar vatmanlar çok karşımıza çıkabilir. Tramvay sürücüleridir. Bir diğer trafikle ilgili meslek grubuna baktığımızda pilotlarımız. Pilotlar hava taşıtlarını kullanmak ve yönetmekle görevli kişilerdir. Biliyorsunuz oldukça zor uçağı kullanmak. Onların da işi oldukça zor pilotlarımızın.
Bir diğeri kaptan, resimde görüyorsunuz. Kaptan da gemiyi sevk ve idare eden, gemi yönetimi ile ilgili en yüksek görevli kişidir. Gemiler kaptanlar tarafından yönetilir. Bir diğer meslek grubumuza baktığımızda ise makinist. Makinist de lokomotif, vapur ve benzeri makinesini işleten kişilere verilen mesleki isimdir. Evet, trafikle ilgili meslek gruplarına baktığımızda trafik polisi, şoför, vatman, pilot, kaptan ve makinist olarak özetleyebiliriz çocuklar. Tabii bu trafikle ilgili meslekler dedik. Bir diğer ifademiz neydi? Trafikle ilgili kurumlar. Trafiği düzenleyen, trafikte rol oynayan kurumlar. Bunlara baktığımızda ise bunları da 3 başlık altında topluyoruz çocuklar. Birincisi Emniyet Genel Müdürlüğü, bir diğeri Karayolları Genel Müdürlüğü, üçüncüsü de Sağlık Bakanlığı. Evet, bu kurumlar bakalım nasıl görev alıyormuş trafikte, ne gibi etkiye sahipmiş. Bunları da sizinle yine kitap üzerinden çocuklar incelemek istiyorum. Kitaptan rahatlıkla bu bilgiye ulaşabilirsiniz. O yüzden ayrıca bir kağıda geçirmedim. Sizler buradan defterinize not alabilirsiniz. Karayolları Trafik Kanunu ve Yönetmeliğinde yer alan trafikle ilgili kurumlar ve görevleri aşağıda belirtilmiştir demiş. Burada öncelikle Sağlık Bakanlığı'nı vermiş. Bakalım, hem bakanlığın logosunu görüyoruz bakın. Logo zaten o kurumun temsilidir çocuklar. Bu logoyu gördüğünüz yerde Sağlık Bakanlığı'na ait bir bilgilendirme olduğunu anlayabilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'nın görevine baktığımızda çocuklar, şöyle altını çizmek istiyorum. Trafik kazaları ile ilgili ilk ve acil yardım hizmetlerini planlamak ve uygulamak, bunlar Sağlık Bakanlığı'nın göreviymiş. Kazalarda yaralananların en kısa sürede sağlık hizmetlerinden yararlanmalarını sağlamak üzere karayolları üzerinde ilk yardım istasyonları kurmak, bu istasyonlara gerekli personel ve araç gereci sağlamak Sağlık Bakanlığı'nın görevlerinden. Bir diğeri her ilde trafik kazaları için eğitilmiş sağlık personelleriyle birlikte yeteri kadar ilk ve acil yardım ambulansı bulundurmak. Bu yine Sağlık Bakanlığı'nın görevi. Bir diğeri ise araçlarda bulundurulacak ilk yardım çantası içeriğini belirlemek. İşte bu saydığımız özellikler trafikle ilgili olarak Sağlık Bakanlığı'nın görev ve sorumluluklarında olan çalışmalar çocuklar. Bir diğer ilgili kurumumuza baktığımızda Emniyet Genel Müdürlüğü. Emniyet Teşkilatı'nın amblemini burada görüyorsunuz zaten, hepiniz de biliyorsunuzdur. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevine baktığımızda ise araçları, araçlarda bulundurulması gereken belge ve gereçleri, sürücüleri ve sürücülere ait belgeleri denetlemek. Bir kontrol ve denetim mekanizması burada emniyetin görevi. Bir diğeri sürücü ve karayolunu kullanan diğer kişilerin trafik kurallarına uyup uymadığını denetlemek. Yine bir kontrol var. Araç tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermek. Bu da yine araç kısmında bir kontrol.
Bir diğeri sürücü belgelerini vermek. Zaten bu trafiğe çıkmanız için ilk koşul. Trafik kazasında yaralananların sağlık kurumlarına sevkini sağlamak ve kazazedelerin yakınlarına haber vermek. Burada yine Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kontrolünde olan sorumluluklar. Geldik son olarak Karayolları Genel Müdürlüğü'ne. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne baktığımızda ise çocuklar burada yine Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sembolünü görüyorsunuz. Yapım ve bakımdan sorumlu olduğu karayollarına can ve mal güvenliğini yönünden gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yaparak önlemleri almak ve aldırmak. Bir diğeri tüm karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek, yayımlamak ve kontrol etmek. O yollarda gördüğünüz mesela tabelalar, aydınlatıcı bilgiler demek ki Karayolları Genel Müdürlüğü kontrolünde. Trafik araç ve tekniğine ait görüş bildirmek, karayolu güvenliğini ilgilendiren konulardaki projeleri incelemek ve onaylamak. Bu da yine Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevi. Yapım ve bakımından sorumlu olduğu karayollarında İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüşü alınmak suretiyle yönetmenlikte belirlenen hız sınırının üstünde veya altında hız sınırları belirlemek ve işaretlemek. Bu da yine nedir? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğundadır. Bir diğerine baktığımızda trafik kazalarının oluş nedenlerine göre verileri hazırlamak ve karayollarında gerekli önleyici teknik tedbirleri almak da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir. Son olarak ise sorumlu olduğu karayolunda trafik güvenliğini ilgilendiren aydınlatma, kavşak, durak yeri ve benzeri çalışmaları yapmak da yine Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir çocuklar. Evet, trafikte düzeni sağlamak, kazalara engel olmak, akışın doğru ve gerektiği şekilde devam etmesini sağlamak için görevli olan meslek ve kurumlardan bu şekilde bahsettik. Ama yine söylüyoruz, trafikte yer alan ister sürücü, ister yolcu, isterse yaya olalım çocuklar, her birimize birer sorumluluk düşüyor. Ve bu trafik düzenini sağlamak hepimizin ayrı ayrı görevi. Sadece kurumlara ya da mesleklerle bunu ne yapmamamız gerekiyor? Sınırlandırmamamız gerekiyor. İnsan hayatının, can ve mal güvenliğinin sağlanması için bunlara hepimiz birer vatandaş olarak sorumluluğumuz olarak bilip elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.